Ben ilk hapse girdiği andan itibaren Selahattin Demirtaş niye içeride dedim. O günden itibaren hemen her hafta niye Selahattin Demirtaş hapiste diye tweet attım. Yemediğim linç kalmadı benim Selahattin Demirtaş sebebiyle. Hayatımda da hiç karşılaşmadım ha. Ee, ki bana en son kitabını falan yolladı şeyden. <laughs> Yani artık o kadar söyledim ki. Çünkü sebebi şuydu, siyaseten içeri atılmıştı. İşte dendi ki yok efendim acaba terör örgütüyle daha önceden bağlantısı varmış, öyle olmuş. Siyasi bir figürdü ve bir halkı temsilen orada bulunuyordu. Ve tam da bu sebeple e, iktidarda pay sahibi olabileceği için içeri atılmıştı. Ben hiçbir zaman siyasetçilerin yanında olmam, halkın yanında olurum. Oradaki mesele de Kürt halkının yanında olmaktı. Ve ben diyorum ki yine geçen haftada dedim, bu çözüm sürecinden en büyük zararı ve DEM Parti en büyük zararı Kürt halkına verecek. Benim de öngörüm bu yolda. Yanılmayı çok diliyorum gerçekten. Ee, Kürt, Kürt halkının ciddi kullanıldığını düşünüyorum. Ve Kürt halkı, Türk halkı diye de bu ülkeyi hiç ayırmadığım için Türkiye Cumhuriyeti olarak hepimizin çok ciddi zararlı çıkacağını düşünüyorum. Çok kontrolsüz adımlar atıldığını düşünüyorum. Ve yine söylüyorum, olan Selahattin Demirtaş oldu. Adamın ömrünü, gençliğini yediniz. Bunun için ne yaptı ya? Ve siz Kemal Kılıçdaroğlu aday iken e, montaj ama montaj ama bilmem ne dedi, sonra Sayın Cumhurbaşkanı çıktı. Şeylerle vay sen P K K ile yan yanaydın derken şimdi mecliste alkışlanıyorsa neden o zaman o adamı linçlediniz? Neden diğerine acaba senin eskilerden galiba oradaki birileriyle resmin mi var diye? sekiz sene mi oldu? sekiz seneye geçti değil mi Demirtaş'ın? dokuz sene oldu ya, adamın kırk yaşları gitti. Yani en insanın güzel yaşları hapiste çürüdü. Sebep hangisi yanlıştı? Gene mi kandırılacağız? Gene mi kandırıldınız?
Peki.
Kandırılmayan siyasetçilerle kandırılmayan bir yaşam yaşamak istiyoruz. Çok şey mi istiyoruz ya biz Türkiye Cumhuriyeti halkı olarak?
Çok